Part 2. Ha bu arada bir tane uygulama eklememiz lazım. Ses gitmiyor. Senin kanalında video çekmek için.
Başladı başladı.
Başladı biliyorum gerizekalı. Ama biz bu gizemi çözmüştük.
Boş ver hadi.
Arkadaşlar biz bu gizemi çözdük.
Ay zaten herkes biliyor bunu.
Herkes biliyor mu gerizekalı? Ben bir dünyayı sıfırlayıp geliyorum.
Sıfırla gel.
Oyunu durdurmak yok da. Benim video çekmemde oyunu durdurmak yok. Bak sırf sizin için sıfırlıyorum. Artık bir abone olursunuz herhalde. Bir de like atsanız iyi olur. Ay yanlışlıkla girdim.
Ben yanlışlıkla girdim. Ben de gizemi göstereyim.
Gösterdin ya part 1'de. Gösterdim part 1'de gerizekalı. Arkadaşlar bu gerizekalı. Size de söyleyeyim. Hı, tamam. Arkadaşlar terazi burcu gerizekalı oluyor mu? Çünkü Nisa gerizekalı. Bilin terazi burcu gerizekalı ve bayağı ağlıyor. Ha bir dakika ilk
Yengeç burçları ağlıyor.
ben de ağlıyorum ama
Ağlıyor ve titiz.
küfür bak.
Çok titiz.
Aynen titiz odamın haline görseniz. <laughs> Neyse. Alamıyorum. Ha neyse bunun içinde böyle şeyler var onun içinde. Bir de şurada şöyle bir şey var.
Onu herkes biliyor Inasko.
Bir de burada yemek tarifleri var ama onu göstermeyeceğim.
Bir tane vampir vardı. O nerede? Şu tabloyu alıyoruz.
Vampir vampir.
Tablo. Şu nene tablosunu.
Biliyorum. Bir de şuraya basıyoruz. Aa, şunu da alıyoruz ama doğru. Şunu da koyalım. Aldım.
Bak gözleri kapanıyor, açılıyor.
Başka? İkinci kat. Gece yapsaydık daha çabuk bulurduk aslında. Ama neyse gece yapmasak da olur. Başka tablolar da var. Başka.
O örümcek tablosu.
Bir dakika ben bir şeyi almayı unuttum.
Neye?
Ben bir alıp geliyorum birinci kattan.
Bir saat sonra görüşürüz. Çek.
Ya yapmasana.
Çek.
Onu yaparsam videoyu o yazmayı görmüyorlar bu arada. Bir dakika o neredeydi? Heh buradaymış. Öbürü de ikinci kattadır herhalde. Evet ikinci katta. İkinci kata gidelim.
Evet arkadaşlar birazcık mal olduğu için bilmiyorum.
Mal olduğu için mi kendisi mal?
Beyninde birazcık şey vardı arkadaşlar, delilik.
Ben sınıfın birincisiyim abi de sen. Ben sınıfın birincisiyim gerizekalı.
Ben de dünyanın birincisiyim.
Aynen aynen. Arkadaşlar bu 8 yaşında. Nasıl dünyanın birincisi oluyor? Yo 8 yaşında 9 yaşında olan benim.
9.
Gerizekalı arkadaşlar dediğim gibi.
9 yaşında.
Ha bir dakika. Bu yaşlı kadın yoktu. Doğru ya. Sen dedin ya gerizekalı. Evet neyse. Bir dakika şurada bir şey çıkıyordu.
Çıkmaz çünkü bazılarını yanlış yapmışsın.
Ha yanlış yapmışım ya. Neyse olur böyle hatalar. Evet geldik. Bir tane daha vardı. Acaba o nerede? Acaba yani. Burada değil mi o? Ha buradaymış. Şurada sanki bir şey vardı.
Evet, gerizekalı diye hep pis şeyler buluyor arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar. Aa!
Ne?
Gözüme vurdun. Gerizekalı.
Ya,
Eşek.
bunlar çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Yapma. Döveceğim seni. Dediğim gibi gece 3'te seni döveceğim. Camide de bunu sana söylemiştim. Neyse evet açalım bunları. Bir dakika bu böyleydi. Oo, acıyor. Gözümü kırdın gerizekalı. Eşek. Bir dakika bu. Buna basıyoruz. Ta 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 tam.
Pok çıkıyor karşımıza.
Bok çıkmıyor. Bakın bir dakika yapma.
Pok çıkacak arkadaşlar.
Bok çıkmıyor.
Bak.
Deprem oluyor.
<laughs> Deprem olunca ne oluyor? Arkadaşlar bunu alıp birisinin yüzünüzü takabilirsiniz.
Hayır. Sen bilmiyor musun? Bunu yaptıktan sonra takabiliyoruz arkadaşlar.
Ha.
Gerizekalı olduğu için bilmiyor.
Bana ver.
Senin yüzüne takacağım. Çok yakışıyor. Nisa'ya bu çok yakışıyor.
Hayır.
Bakın çok yakışmadı mı Allah aşkına? Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı yorumlara yazın. Mükemmel yani. Öbür gizeme geçelim. Ama onlar bizi duyuyor. Onu kapatırsak videomuz sesli olmaz. Neyse. Şurada da bir gizem var.
Benim şarjım 100 olsun, seninki.
Bir dakika benim şarjım kaç?
Yarın uyandırırız.
6.
Hayır, benimki 73.
Ha bir dakika. O gizemi şöyle hemen yapalım. Şunu şuraya koyun. Şunu da şuraya koyun. Bir tane daha vardı.
Bunu herkes biliyor senin.
Aynen aynen. Şunu da şuraya koyalım. Şuna basın.
Elmas çıkıyor.
Elmas mı çıkıyor? Bilmiyormuş arkadaşlar bu. Herkes biliyor diyor bir de. Bir dakika. Nereye kayboldu?
Fareler.
Unicorn ha geri geldi.
Çok tatlı.
Elmas çıkıyor diyor bir de, bilmiyorum.
Onu elimize alalım mı? O unicorn'u.
Aa, onu elimize alamıyoruz.
Niye?
Bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar gizemi herkes biliyor diyor. Ha bir de kendisi bilmiyor. Ya niye oraya gidiyorsun? Orada bir gizem yok.
Var.
Oraya ben hiç girmedim ki.
O yüzden bilmiyorsun.
Ha, burada bir gizem yok, ben biliyorum.
Var. Bir dakika. Ay olmadı, bir dakika.
Gece 3'te seni döveceğim %100.
Dur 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 dur. Var mı burada? Bir dakika bakayım bakayım.
Yemek tarifi gösterme sakın ha.
Niye?
Ya gizem diyoruz gerizekalı, yemek tarifi mi diyoruz?
<laughs> Gösterecektim.
Barbie gerizekalı.
Parti yapak mı?
Part 3 belki alırız.
Anne yapak, kapatalım.